Dur. Topununa bak şunun.
Şöyle azıcık yere otur oğlum şöyle. Azıcık yere otur. Bir geleyim abi gerisi.
Şura şura.
Var mı? Çok mu? Gene taşlarım oynuyor. Bunda taş var bir de. Böbreklerde taş var. Sancıdan hiç duramıyor arada bir. Şunu çok seviyorsun da bana sevmeyin der. Kıskanır.
Ben şimdi şu koca kızı kıskanırım. Öyle.
Hayır hiç. Ne var, sen hep yanımdasın oğlum. Sana daha çok ilgi gösteriyorum ben. Ya akıllı oğlum benim hem de. Aslan gibi işimi yapar. Çayımı demler. He.
Ben öyle aç kalmam. Annem gel bir yere gittiği zaman elimin alır yerim.
Her işimi yapardı eskiden.
Her şeyi biliyorum yemeklerden.
Böyle değildi. Her işimi yapardı. Bulaşığımı yıkardı. Evimi süpürürdü ama artık yapamıyor.
Camları silerdim.
Ben Senem Bilgiç, 3 çocuk annesiyim. 2 oğlum bir kızım var. Oğullarımın ikisi de kas hastası. Onlarla ilgileniyorum sürekli. Kızımda bir şey yok Allah'a şükür. Depremzedeyiz. Depremde çok zor günler geçirdik. Şimdi konteyner kentte oturuyor. Sürekli onlarla ilgileniyorum. Bazı lavaboya gidip kendi ihtiyaçlarını görebiliyorlar. Bazı yetişemiyorlar. Onların altını temizliyorum. Kıyafetlerini yıkıyorum. İşte bu çocuklarımla vakit geçiririm. Boş zamanımda bir kursumuz açıldı buraya. Oraya giderim. Azıcık kafamı dağıtırım. Bazı çocuklarını bırakıp giden anneler var ama çok yanlış yapıyorlar. Ben çocuklarımı hiç kimseye değişmem. Yani çok kötü bir ahlak, huy. Çocuklarını bırakıp giden anneler. Bir anne çocuklarına fedakar olmalı tabii ki. Allah'ım vermiş, öyle vermiş onları. Onlara bakmak zorundayız. Öyle hayırlıymış, hakkımızda öyle hayırlıymış, öyle vermiş Allah'ım.